Evet, herkese selamlar. Arkadaşlar evet, aracımız sonlandı. Aracımızın ön konsolunu topladık, görüyorsunuz. Ön konsolu şu anda böyle. Orijinal kendi haline arabayı döndürebildik. Çünkü arabanın ön konsolundaki işimiz bitti. Kalorifer peteğini değiştirdik. Bütün her şeyini, montajını yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Teybimiz, teybimizin ön panjuru taktık. Direksiyon alttaki yerine parçalarını taktık. Evet, sağdaki kuşak e, plastik parçalarımızı onları taktık yerine. Yani ön konsolda işimiz bitti. Amacımız neydi? Maksadımız ön konsolu sokma, sökmekte. Diğer videolarımızda var. E, aracın kalorifer peteği delinmişti. Delikten sonra araç, araç şöyle oldu. Bu en başından anlatırsak araç su eksiltiyordu. E, su eksiltmesini takip ettik. Nerede su eksiltiyor ona baktık. Motorda ben bir gözlem yaptım fakat orada herhangi bir eksiltme görmedim. E, motor işte e, kalorifer peteğinin nereye gittiğini, işte boruların nereye gitti, o orada bir çatlama, bir kopma var mı diye onların kontrolünü yaptım. E, radyatör sağlam, radyatörde problemimiz yoktu. Sonrasında e, arabanın iç mekanında kontrol yaptıktan sonra arabanın iç mekanında e, su damladığını, damlas, damlayan sular arabanın suyun içini bayağı bir doldurduğunu, hatta e, bunlar yerdeki halıyı da bayağı bir ıslatmıştı. Fakat halı ıslanmıyor. Şöyle ıslanmıyor. Halının altında bayağı bir kalın süngerler var. Bu süngerler aynı zamanda ses yalıtımı yapıyor. Diğer olayı da e, bütün suyu içine çekmiş. Siz hiç farkına varmıyorsunuz. Ancak ön konsolun içine eğildiğiniz zaman orada işte orada paslanmış orası, işte antifriz lekelerini görüyorsunuz. Bu şekilde kalorifer peteğinin deldiğini anladık. Sonrasında ön konsolu söktük. Kalorifer peteğinin yenisini aldık. Tabii bu aşamalar diğer videolarda bölüm bölüm var. Sonrasında toplam, toplama işlemini yaptık. Kalorifer peteğimizi yerine taktık. Ön konsolu şu anda topladık. Şu anki durumu böyle. Ee, bayağı bir iş, bayağı bir tecrübe gerektiriyor. Bayağı bir dağıtıyorsunuz çünkü arabanın ön konsolunu. Konsol dağıttıktan sonra tabii orada bayağı bir, e, bir işçilik var. Son durum böyle bakın. Sonrasında ne yaptık? Ön konsolumuzu topladık. İlk önce kalorifer peteğimizin yani radyatörümüze temiz su doldurduk. Temiz suyla bir beş on dakika çalıştırdık. Hatta bir iki tur yaptık. Bu temiz suyla aracının iç e, tesisatını yıkama yaptık. Ondan sonra yıkama yaptığımızdan emin olduktan sonra antifriz koyduk. Tekrar boşalttık. Ondan sonra antifriz koyup aracın e, fan açmalarını, işte ısınma turlarını. Orada çünkü birkaç defa böyle bir turlar yapıyorsunuz. İşte araca fan açtırtıyorsunuz. E, kaç derece sıcaklıkta fan aç, müşür açıyor. Ondan sonra kaç derece sıcaklıkta fan açıyor. Onların takibini yapıyorsunuz ve de sonlandırıyorsunuz. Biz bu sonlandırmaları yaptık. Aracımızın tamir işlerini bitirdik. Biz aynı zamanda şöyle bir şey yaptım ben. Aracın e, müşürünü de değiştirdim. Termostat müşürü de değiştirdim. seksen sekiz derece bunlarda müşür. Orada da bir operasyon yaptım. Yani şöyle kısacası e, termostat içine suyumuzu koyduktan sonra antifrizimizi birkaç da tur attık. Hatta aracı üç dört gündür kullanıyorum. O yüzden böyle bir dört beş günlük bir gecikme oldu videoda. Kullanmaları yaptıktan sonra da tamamen olayı bitirdik.
Ön konsol bu şekilde şöyle oluyor. Bayağı bir yararını gördük. Nasıl yararını gördük? Çünkü ön konsolu söktüğümüz zaman kalorifer peteği bir defa değişiyor. Orada bir temizlik oluyor. Aynı zamanda davlumbazın içini temizleyerek de bayağı bir yeniledik orayı. Şimdi eskiden kaloriferi açtığınız zaman sıcak havada bayağı pis kokular geliyordu. Şimdi çok taze, çok temiz kokular geliyor. Yani yeni sıfır gibi oldu diyebilirim size. Eskiden kalorifer peteğini açmak istemiyorduk. Şu anki durum böyle. Ön konsol işimiz bitti. Temiz suyla yıkadık. Sonrasında, sonrasında içine e, antifriz koyaraktan da fan açma olaylarımızı yaptık. üç dört gündür de kullanıyorum. Ön konsol ve de e, kalorifer peteği olsun, radyatör olsun, buradaki işlemimiz sonlandı. Gördüğünüz gibi de son durum böyle. Şimdiki olayımız şu arkadaşlar. Biliyorsunuz kalorifer peteğinin içinden e, gelen antifriz su yere akmıştı. Halımızı söktük. Halımızı yıkadık. Yıkadıktan sonra da yıkanmış halıyı bayağı bir temizledik. Ondan sonra da bakıyorsunuz yer böyle. Görüyorsunuz. Şimdi bunun montajına geçiyoruz. Evet, tekrar görüşürüz. Bay bay.